Sene başında on üç lira otuz beş kuruş olan dolar bugün on yedi liraya aştı. Euro on dokuz seviyesini test ediyor. Bakın neler neler yaşıyoruz. Bunun sonucunda yaşadıklarımız ortada. Altının gramı bin lira sınırını geçti. Altının onsu bin sekiz yüz kırk sekiz dolardan işlem görüyor. Çeyrek altın bin altı yüz otuz sekiz lira, Cumhuriyet altını ise altı bin beş yüz otuz iki liradan işlem görüyor. İsmail Saymaz haklı olarak soruyor. Dolar yirmi Aralık iki bin yirmi bir itibariyle on sekiz liraya görmüştü. Ertesi gün kur korumalı mevduata geçildi. Dolar on bir elliye kadar düştü. altı ay geçti. Dolar bugün on yedi lira. Daha da artacak gibi görünüyor. Faiz kur farkından kaynaklı kazanç milyonlardan alınıp milyonerlere verilecek. Sizler şunu sormalısınız. Bu faturayı niye, bu faturayı niye biz ödüyoruz?
Bu rakamları belirleyen zevata bir çift sözüm var. Ya görevinizi hakkıyla yapın ya da şerefinizle ayrılın.
Aslında bugün bizim ülkemizde teknik anlamda enflasyon değil, fiili bir hayat pahalılığı sorunu vardır.
Bürokratlarımıza sesleniyorum. Bir tehdit olarak değil. Eğer yukarıdan şu veya bu şekilde bir talimatla iş yaparsanız ve bu hukuka aykırı bir işlemse mutlaka bir gün gelir sizi bulur. Fakirin, fukaranın, emeklinin, memurun hakkını gasp ediyorsunuz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı sorunu var derken muhalefet enflasyon rakamını belirleyen TÜİK bürokratlarını hedef aldı. İYİ Parti lideri Meral Akşener şerefinizle ayrılın dedi.
Açıkladığınız rakamlar işçinin, memurun, emeklinin maaş zammını belirliyor. Ay sonunu getiremeyen insanlarımızın vebali boynunuzda.
Gerçek enflasyon kaç bakalım? Devlet çok hassas ölçüyor. Birinci terazide yedi buçuk diye ölçüyor. Gerçek enflasyon sizler daha iyi bilirsiniz. Geçen sene kaç?
elli altmış liraya satıyorduk, şimdi iki yüz yirmi lira.
TÜİK'in yüzde yetmiş üç virgül beşlik enflasyonu açıklarken madde sepetini açıklamaması büyük tepki çekmişti. Tüketici fiyatları endeksini hesaplayan birimin başındaki ismin istifa ettiği ortaya çıktı. İddiaya göre TÜFE Grup Başkanı'nın yedi çalışanı da rakamların hazırlandığı hafta rapor aldı. Sağlık sorunları gerekçesiyle TÜFE bülteninin hazırlanmasında yer almadılar.
Sakın unutmayın. Ah ile abad olan derd ile berbat olur.
Bürokraside büyük bir telaş var. Bürokraside görevden alınan hiçbir bürokrat veya ayrılan bürokrat üzülmüyor. Kurtuldum diyor.
Yaşananlara enflasyon diyebilmemiz için kamunun harcama disiplininin kaybolması, bütçenin çok yüksek açıklarla yönetilebilir olmaktan çıkması gerekir.
Bir zamanlar ben hep elli liralık alıyorum diyen insanımız artık o paraya iki litre benzin, mazot alamaz hale geldi.
Muhalefet Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'de enflasyon değil hayat pahalılığı var sözlerine de tepkili. Hazine Bakanı'nın yeni ekonomik sistemi savunurken dar gelirli değil şirketler kazanıyor sözlerine de.
Böyle bir rezalet olabilir mi? Böyle bir pişkinlik olabilir mi? Yokluğa, yoksulluğa mahkum ettiğiniz insanlarımızla Bir de utanmadan dalga mı geçiyorsunuz?
Enflasyonu düşürmek için çok sert tedbirler alabilirdik. Üretimi ve büyümeyi tercih ettik. Bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar. Çarklar dönüyor.
Sayın Bakan'ın dönüyor dediği bu çarklar işçilerimizi, emeklilerimizi öğütüyor.
Düşünün, bir kilo patates olmuş on lira. Benim eşim emekli, çalışıyor, mecburen çalışıyor.
Nasılsınız, iyisiniz?
Nasıl iyi? Bak sepetimize. <laughs> Maaş gittikçe düşüyor, gittikçe düşüyor yani. Alım, alım gücümüz hiç yok.
Bir yanda Cumhurbaşkanı ve ekonomi kurmaylarının iyimser açıklamaları, diğer yanda her gün artan fiyatlar karşısında geliri artmayan, alım gücü düşen milyonlar.